Batuhan hoş geldin. 10 tane Beşiktaşlı sporcu göstereceğim.
Tamam.
10'da 7 bilirsen tişört hediye edeceğim. 10'da 10 bilirsen de sweatshirt hediye edeceğim. İlk ismimize başlayalım.
Ronaldo.
1'de 1 çok güzel. Müslüm Baba'nın yanındaki kişiyi tanıyor musun?
Kleberson mu bu ya?
Değil, hayır.
<laughs> Kim bu?
Pas geçelim döneriz istersen.
Pas geçelim aynen.
Tamam. Üçüncü ismimiz.
Bunu hatırlar gibiyim ya.
Stoper Türk. Değil, hayır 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 dur. Değil. Pas geçelim döneriz.
Ne ya? Bunu da pas geçelim. Sen biraz zor sordun ya.
Tamam.
Burak Yılmaz.
Üçüncü ismimiz güzel, Burak Yılmaz. 4'te 2 yaptık. Beşinci ismimiz.
Drogba.
İbrahim Kaş.
Abi ya bir dakika bir dakika.
İbrahim Kaş.
İbrahim Kaş'a benziyor.
Drogba mı? İbrahim Kaş değil, hayır.
Gözlükler yok.
Tamam, pas bu da.
Gözlükler yok.
Tamam, 5'te 2 olduk. Bir sonraki isim.
Aa, Alpay.
Alpay güzel. 6'da 3, bir sonraki isim.
Bir dakika.
Okan Buruk.
Daha değil, hayır.
Ne o? Ne yok yok tek.
Evet, Alman Türk milli takımında hocalık yaptı.
Tamam hatırladım da
Ha şey işte.
Kuntz mu?
ismini unuttum ya.
Kuntz, Kuntz. Tamam, güzel güzel.
Kuts aynen Kuts ha.
Bir sonraki isme geçelim.
Alpay işte bu.
Değil, hayır, Alpay'ı sorduk, Alpay'ı sorduk, Alpay değil.
Bu Alpay değil.
Pas geçelim isterseniz.
Pas aynen.
Bir sonraki ismimiz.
Julit.
Değil, hayır.
Alman.
Aa, pas.
Bir sonraki isim.
Neydi kanka o?
Aa, Yula Süleyman Yula.
Yula, güzel. Şimdi
Yula. Yula.
Müslüm Gürses'in yanındaki kişi kim?
Ama
Robinho.
Değil, hayır hayır hayır. Kim? Abi çok güzel güzel.
Amaral.
Bir sonraki isim.
Gareth Bale.
kanka şey Serdar Kurtuluş.
Ya ne Gareth Bale'i?
Serdar Kurtuluş, evet.
Bravo, bravo, bravo. Pekala, ben yine de tişörtü hediye edeceğim.
Tamam. Daha durmadı.
Beşinci ismimiz Mehmet Sedef olacaktı.
He, Mehmet Sedef. Üzeyir Bey.
Zübeyir Bey olacaktı.
Bu da yok kanki. Bu kimmiş?
Bir sonraki ismimiz Münç olacaktı.
Münç.
Teşekkür ediyorum.
Kanka.